Mis gibi koktu vallahi köfte ha.
Ya dedim size, böyle göründüğüne bakmayın, lezzeti efsanedir diye. Hayat sizde mi kalıyor?
Ne?
Ne alakası var ya? <laughs> Nereden çıkıyor bunlar?
Yani kızın kendi evi var sonuçta. Niye bizde kalsın?
Dün gece evinde mi kaldı mesela?
Biz nereden bilelim Allah Allah, bekçi miyiz biz? Sana ne? Kime ne? Bize ne?
Hayır ya, sıkıntı çıktı ya, o yüzden sordum.
Ay yine ne sorun çıktı? Yine ne sıkıntı oldu? Yeter artık, sıkıntı olmasın ya, bir huzur.
Ben bu işin içinde bir iş olduğunu anlamıştım zaten. Neler öğrendim neler bir bilseniz.
Ah, keşke ben de bir bilsem de anlasam Didemciğim ne olduğunu.
Yani bekçi bir aydır Hayat'ın eve uğramadığını söylemişti ya. Ben Murat'ın şoförü Kerem'le konuştum. Onu defalarca eve bırakmış.
Ha şu mesele. Didemciğim bak tatlım, ben o konuyla yakından ilgileneceğim. Eminim ki mantıklı bir açıklaması vardır. Ama daha önemli bir konumuz var.
Öyle mi? Nedir?
Benim için küçük, minnacık bir iyilik yapmanı istiyorum senden.
Ha.
Ya bizim Didem Hanım var ya, Hayat'ın evine gitmiş. Görevli de bir aydır burada kimse yok demiş.
Aa.
Tek arkadaşı biz miyiz bu kızın? Başka arkadaşlarıyla kalıyordur.
E niye o zaman kendini bana iki defa evine bıraktırttı? Ha? Eve gidiyorum deyip başka bir yere mi gidiyor? Hayat'ın gizli sırları mı var? Hayat'ın başka hayatları mı var yoksa? Geceleri sahne mi alıyor bir yerde?
Yok be! İbrahim'de kalıyordur o kesin. Belki de. Belki.
Ama İbrahim bir aydır burada yok.
İbrahim bir aydır bizim bahçede değil. Burada olmadığı anlamına hiç gelmiyor Keremcim yani. Herhalde. Değil mi Aslı?
Yani. İnşallah.
Ben bir ayran alayım ya, böyle kuru kuru gitmeden.
Aslı, arkadaşım yani öyle bir şey söyledin ki bu saatten sonra seni
Kimsecikler koruyamaz.
Beni çağırtmışsınız Derya Hanım.
Hoş geldin Hayatçığım. Geç otur. Didem'le aranızda geçen tatsız konuşmadan haberim var.
Didem Hanım size ne anlattı bilmiyorum ama...
Bu yüzden buradasın zaten. Konuyu bir de senden dinlemek istiyorum.
CV'ni inceledim. Yazık etmişsin kariyerini.
Evet, zirvede bırakmak istedim.
Öyle de olmuş.
İş benim için hep ikinci planda olmuştur. Yani çok da dert etmedim. Aslında hiç dert etmedim.
Öncelikleri neydi peki?
Aşk ve hayat.
Onun için mi terk ettin İstanbul'u?
İstanbul benim için miadını doldurmuş desek daha doğru olur.
Bu sonucu değiştirmez ama.
Bu gerçeği değiştirmez. Sonucu değiştiren bizleriz çünkü.
Bir daha kalbim kırılırsa buralardan gitme riskim var diyorsun yani.
Benim kalbim kırılmadı Murat. İhanete uğradım. Ve bir daha ne benim ne de sevdiklerimin başına bunun gelmesine izin vermeyeceğim.
En azından bir ortak noktamız var yani. Yani sevdiklerimize sahip çıkmak konusunda kararlıyız.
Arkadaşlarım klinikte çalışan bir hemşireyle konuşmuş. O da para karşılığı yalan söylediğini kabul etti. Yani Didem Hanım hiçbir zaman hamile olmadı. Sizinle bu konuşmayı yaptığım için kendimi rahatsız hissediyorum. İspiyoncu gibi hissediyorum.
Seni buna mecbur bırakan Didem tatlım. Önce o gelip seni şikayet etti bana, unutma. Bu konuda Murat'a bir şey söyledin mi?
Söylesem ne değişecek ki? Kanıtlayamazdım.
Haklısın. Kızın ortadan kaybolması kötü olmuş. Ay kızın söylediği yalanlara bak ya. İnsanın inanası gelmiyor. Herhalde oğlumu bu yolla elde edebileceğini düşündü. Yok, bence bu konuda yapılabilecek en doğru şeyi yapmışsın. Murat'ın da Doruk'un da zaten bu aralar kafası çok yoğun. Bir de bu meseleyle hiç ortalığı bulandırmamak lazım. Senden bir ricam var.
Tabii, buyurun.
Eğer bu konuda bir şey öğrenirsen önce benimle paylaş, olur mu tatlım?
Tabii ki de.
Yayılacak zaman mı oldu? Ne yapıyorsun burada?
Seni bekliyorum. Ayrıca söyleyene bak. Yemek saatinde ortadan kaybolmalar falan. Hayırdır?
İbrahim'leydim.
Dövdün mü çocuğu?
<laughs> Tabii ki hayır. Sohbet ettik.
Dostunu yakın tut, düşmanın daha yakın taktiği diyorsun. Çalışır. Hayat ne alemde?
Kafası karıştı sanki biraz.
Ya sen var ya abi, delirtiyorsun değil mi kızı?
Ben sadece ne olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Vay İbrahim Bey, nasıl geçti yemeğiniz? Hoş vakit geçirdiniz inşallah Murat arkadaşınızla.
Vallahi yemek şahaneydi. De sen beni kıskanıyor musun Murat'la yemeğe çıktım diye? Yani daha doğrusu Murat'ı benden mi kıskanıyorsun? Ne oluyor?
<laughs> Saçmalık. Ne kıskanacağım ha? Ben onu mu diyorum? Ben sadece ne konuştuğunuzu merak ettim.
Evet, ben de merak ettim.
Tuval Hanım?
Evet, kıyafetlerime konuşmaya, bakmaya geldim, whatever. Ne konuştunuz?
Yani aşk, hayat, seçimler. Görünüşte dostane bir sohbetti. Bence rakibini tartmaya çalışıyor.
Nasıl? Bak şuna ya, taktiklere bak. Ben de ipin ucunu saldı sanmıştım.
Bu bakışma işinden sonra delirmiştir o. He's going crazy.
Ya bana da öyle geldi. Çünkü gün boyu aramızdan su sızmadı. Sen bana bir baktın, adam gıcık kaptı hissettim ben.
Beter olsun, delirsin. Böyle kıskançlıktan senin ağzını burnunu kırsın.
Hop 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 hop. Ne oluyor? Benim suçum ne?
Ay ben çok özür dilerim. Ben kendimi çok kaptırdım, özür. Hani ben böyle acı çeksin, kendini kaybetsin istiyorum ya biraz.
Olacak olacak. Doğru yoldayız. Tam gaz ileri.
Hazırız. Çekimlere başlayabiliriz. Herkes yerlerine.